Merhaba arkadaşlar. Temel kavramlar konusunun gerçel sayılar alt başlığıyla konumuza devam ediyoruz. Bu videoda sizlerle birebir soru çözümü yaparaktan konuyu daha iyi pekiştirmeye çalışacağız. Hadi o zaman birinci sorudan başlayalım. Birinci soru, x ve y doğal sayılar olmak üzere x artı y yirmi dört olduğunda x çarpı y'nin alabileceği en büyük ve en küçük değerin toplamı kaça eşittir? Şimdi iki tane sayı alıyorum ve toplamları yirmi dört ise ben burada doğal sayılardan başlayaraktan değerler verebilirim. Örneğin x'e sıfır verirsem y yirmi dört yapar. Ç-, top, çarparsam bunları sıfırdır. bire yirmi üç verebilirim. Çarparsam yirmi üç. ikiye yirmi iki verebilirim. Çarparsam kırk dört. Dikkat edin. Ben değerlerimi birbirine yakın seçtikçe sayılarım daha da büyümeye başlıyor. O yüzden bu şekilde devam ederekten on ikiye on iki verdiğim anda benim en büyük sayım yüz kırk dört olurmuş. O zaman çarpımları en büyük yüz kırk dört, en küçüğü sıfır. Bu ikisinin toplamını soruyordu. O yüzden cevabım yüz kırk dörttür. Peki bu tarz sorularda birbirinden farklı diyebilir, doğal sayı değil de sayma sayıları diyebilir ve bunlara çok dikkat, dikkat ederekten soruyu çözümünü gerçekleştirebiliriz. X ve Y doğal sayılardır. X çarpı Y kırk beş ise X artı Y'nin alabileceği en büyük ve en küçük değer kaçtır? Peki hemen X çarpı Y'nin kırk beş olduğu değerleri bulalım. Örneğin bir versem kırk beş yapar, toplamı kırk altıdır. üç versem on beş yapar, toplamı on sekizdir. beş versem dokuz yapar, toplamı on dörttür. Şimdi dikkat edin. O zaman bu ifadenin alabileceği en büyük değer kırk altı, en küçük değer on dört. Toplarsak biz de bunu cevabı altmış olaraktan bulabiliyorum. O zaman bu iki soru kalıplaşmış sorudur. Çarpımları verilip toplamları soruyorsa birbirinden uzak seçtiğim anda en büyük, yakın seçersem en küçük. Toplamları verilip çarpımlarını soruyorsa birbirinden en uzak seçince en küçük, birbirine yakın seçince en büyüğü oluşturabilirim. Peki o zaman haydi devam edelim. X ve Y pozitif tam sayılardır. iki x artı üç y'nin yirmi dört olduğuna göre bu koşulu sağlayan kaç farklı x y ikilisi vardır? Bakın şimdi. Siz burada değer vererekten bu ifadeleri bulmanız gerekiyor. O yüzden biz bu tarz sorularda şöyle bir mantık geliştirelim. X'e sıfır versem y buradan ne yapar? sekiz yapar. Peki o zaman benim mantığım şu. Büyük olan sayı diğerinin katsayısı kadar azalacak. Küçük olan sayı ise diğerinin katsayısı kadar artacak. O zaman sıfırı üç arttırdım. üç, altı, dokuz, on iki, on beş. Bu şekilde ilerleyeceğim. iki azalttım. altı, iki azalttım. dört, iki, sıfır, eksi iki. Şimdi hemen başlangıçtaki koşuluma geliyorum. Pozitif diyordu. Sıfırları eledim. Negatif sayı olamaz. O yüzden x y ikilisi olaraktan toplamda üç tane karşıma çıkar. Peki bir sonraki soru. Öğretmeni Ahmet'ten bir, üç, dört, yedi, sekiz kümesinin elemanlarını ile rakamları farklı, iki basamaklı farklı üç sayı yazıp toplamasını istiyor. Ahmet'in bulabileceği en büyük sonuç kaçtır? Bakın şimdi iki basamaklı ve bir rakamları farklı sayılar bulacağım. O zaman bir taneyi bulurum seksen yedi. Sonrası yetmiş sekiz. Bir tane daha bulursam o da nedir? seksen dörttür. Çünkü rakamları farklı dedi. Tamam. İki basamaklı farklı dedi. Bunu da buldum. Bu şekilde toplarsam eğer cevabımı iki yüz kırk dokuz olaraktan bulunabilir. Peki bir sonraki soruya geliyorum. A B C birbirinden farklı pozitif tam sayılardır. Buna göre bu ifadenin alabileceği en büyük tam sayı değeri kaça eşittir? Bakın şimdi herhangi bir ifadede size tam sayı değerini söylüyorsa o zaman bu ifade paydaları tam bölmek zorundadır. O zaman en büyük olabilmesi için C'ye ya bir veririm ya on üç veririm. Ama dikkat edin, bir verdiğim anda on üç bölü birden on üç diye çok güzel büyük bir sayı geliyor. Devam ediyorum. sekiz bölü B. Bu sefer B'yi buradan bir verebilirim, iki verebilirim, dört verebilirim, sekiz verebilirim. biri yan tarafta kullandım, o yüzden alamam. iki, dört, sekizden hangisini verirsem daha büyük bir sayı oluşur? Tabii ki ikiyi. iki verirsem dört. Peki dördün bölenleri bir böler, iki böler, dört böler. biri veremem, ikiyi veremem. Sadece kalan sayı dörttür. dördü verirsem de sadeleştirince bir kalır. Topladığım anda cevabım on sekiz olaraktan bulunabilir. Peki o zaman haydi devam edelim. X ve Y tam sayılardır. X artı üç artı on bölü Y'nin bir tam sayı olduğunu söylüyor. Bakın bu koşulu sağlayan kaç tane x y ikilisi vardır diye sormuş. Dikkat edin. X burada bir tam sayı. E, üç de tam sayı. O zaman on bölü Y'nin ne olması lazım? Bir tam sayı olması gerekiyor. O zaman on bölü Y'yi tam sayı yapan değerleri bulalım. Yani on bölü Y'nin tam sayı olması için payı ya da şöyle söyleyeyim, payda payı tam bölmek zorunda. O zaman onun bölenleri bir böler, iki böler, beş böler ve on böler. Bir de bunların negatiflerini unutmayın. Çünkü kümem benim tam sayılar dediği için negatiflerim de vardır. O zaman Y'den sekiz tane varsa X'ten de sekiz tane vardır. O yüzden kaç farklı X Y ikilisi varmış? sekiz tane.
Peki bir sonraki soru. A B C pozitif tam sayılarmış. A B on iki, B C on altı ise toplamları en çok kaçtır? Bu tarz soruları size çok farklı sorabilir. En çok değil de en az sorabilir. Tam sayılar değil de pozitif, pardon pozitif tam sayılar değil de tam sayılar diyebilir. Bunları tek tek yerlerinde yazmanız gerekiyor. O zaman bu ifadenin en büyük olabilmesi için çarpanlarının birbirinden uzak seçilmesi lazım. O yüzden B'ye bir seçtim. O zaman A buradan on iki, C de buradan ne yapar? on altı yapar. Her ikisi ortak olduğu için ben burada bir seçtim. E o zaman on iki artı bir artı on altıdan yirmi dokuz olaraktan cevabı bulabilirim. Bir sonraki soru. A B C birer tam sayı. Buna göre üç A artı iki B eksi dört C ifadesinde A'yı dört arttıracağım, B'yi altı azaltacağım, C'yi iki azaltırsam sonuç kaç artar diye bir soru sormuş. Şimdi dikkat edin. Burada değer vererekten soruyu çözebilirsiniz. Ama biz değer vermeden nasıl yapılacak onu gösterelim. A'yı dört arttırmak demek üç A artı dört şeklinde yazmak değildir. Bu ifade aslında üç çarpı A artı dört şeklinde yazılabilir. Artı iki tane B'yi altı azaltırsam B eksi altı eksi dört tane C'yi iki azaltırsam C eksi iki. Denklemi düzenleyelim. üç A artı on iki artı iki B eksi on iki eksi dört C eksi eksinin çarpımı artı sekiz. Düzenlediğim anda şunlar gitti. üç A artı iki B eksi dört C artı sekiz. Dikkat edin. Aynı ifadeyi buldum. Kat sekiz sayı fazla olduğu için cevabım sekizdir. Bir sonraki soruya geldim. A B C tam sayılar olmak üzere üç A, dört B, beş C ifadesi verilmiş. Bu ifadenin alabileceği en küçük sayı kaçtır? O zaman şöyle yapalım. Ters orantı olaraktan bir ifadeler birbirine verildiği anda bunların ortak katıyla eşitleyelim. üç A, dört ve beş C'nin ortak katı altmış K'dır. O zaman A buradan üç A buradan altmış K ise A buradan yirmi K yapar. A yirmi K, B on beş K, C de on iki K'dır. Hadi gelin yerine yazalım. üç çarpı yirmiden altmış K eksi üç çarpı, pardon, iki çarpı on beşten otuz K eksi on iki K'dan. O zaman ne yaptık? altmış K eksi kırk iki K olur. E o zaman altmıştan kırk iki çıkartırsam on sekiz K'yı bulabilirim. Peki en küçük değeri dediğine göre burada negatif bir değer veririm. Örneğin eksi beş versem K yerine çarptığım anda cevabım eksi doksan olaraktan bulunabilir.
Bir sonraki soru. Birbirinden farklı beş doğal sayı için aşağıdaki bilgiler veriliyor. Her biri yirmiden büyük, doksandan küçüktür. İki tanesi yetmişten büyüktür. Bir tanesi otuzdan küçüktür. beş sayının toplamı iki yüz otuz altıdır. Buna göre bunların en büyüğü en çok kaçtır? Bakın şimdi. Her biri yirmiden büyük, doksandan küçük. Tamam. İki tanesi yetmişten büyük, bir tanesi otuzdan küçük. otuzdan küçük olaraktan yirmiden de büyük olmasını istediğim için en küçüğü ne yapabilirim? yirmi bir seçebilirim. En küçük. Bu arada soruda en çok kaçtır dediği için diğerlerine olabildiğince en küçük verirseniz kalan ifade en büyüğü kalmış olur. Bir tanesi otuzdan küçüktü, onu seçtim. E, iki tanesi yetmişten büyük. Tamam, o zaman birini yetmiş bir seçerim, diğerini x seçerim. Bunlar en büyükleri olsun. Bu ifade de bitti. E, geriye kalan sayıları ben ne seçebilirim? otuz, otuz bir şeklinde seçilebilir. Peki bunları toplarsak kaça eşitleyeceğim? iki yüz otuz altıya. Peki toplayalım. bir, iki, üç, on, on üç, on beş, yüz elli üç artı x eşittir iki yüz otuz altıya. yüz elli üçü çıkartırsam cevap seksen üç olaraktan bulunabilir. Devam ediyorum. Aşağıdaki tabloda bir restoranda bulunan masalarla ilgili olarak aşağıdaki bilgiler verilmiştir. Masa kapasitesi dört, altı, sekiz olaraktan verilmiş. Masa adetleri A, B, C olaraktan söylüyor. Bu restoranda hiç boş yer kalmayacak ve hiç kimse ayakta kalmayacak şekilde seksen kişi masalara oturuluyor. Ve en az bir masa kullanılmak şartıyla diyor. Masa adeti en çok kaçtır? Bakın şimdi ben A tane masam varsa dört kişi oturursa burada toplamda dört A kişi oturur. Artı altı B artı sekiz C eşittir seksene. Peki biz bu tarz bir ifadede mantık olarak şöyle düşünmeliyiz. Eğer ben sekiz ve altı kişilik olan masaları minimum düzeyde tutarsam diğer bir türlü A'ya maksimum düzeyde masa kalır. O zaman ben ne yapabilirim? Ee, B'ye bir versem, C'ye de bir versem topladığım anda ne yapar? on dört mü yapıyor? seksenden on dördü çıkartırsam cevap altı, altmış altı. dört A altmış altı olamayacağı için bu ifade yanlış oldu. Demek ki değerlerimi değiştirmem lazım. Ya da şöyle düşünün. seksenden küçük dörde tam bölünen sayıları yazalım. Örneğin yetmiş altı, örneğin yetmiş iki, örneğin altmış sekiz, örneğin altmış dört gibi. Peki o zaman bunlardan bir tane bulmaya çalışalım. Ya da altmış da olabilir. Onu da söyleyebiliyorum. O yüzden B'ye iki desem on iki, sekiz ekledim yirmi, dört A eşittir yirmiden çıkartırsam altmış. A buradan ne yapar? on beş yapar. İstediğim sonuca ulaştım. A on beş, B iki, C birdir. Toplarsam cevabım on yedi, on sekizmiş. Bir sonraki soru. A B C pozitif tam sayılardır. A bölü üç, B bölü dört, C bölü beş yirmi ise A B C'nin toplamı en fazla kaçtır? Peki dikkat edin. Pozitif tam sayılar demiş. Ben A B C'yi en çok istiyorsam paydası büyük olan sayının payını büyük seçerim. O zaman A'yı üç, B'yi dört seçersem topladığım anda bir artı bir artı C bölü beş eşittir yirmiye. C bölü beş eşittir topladım iki, karşıya atarsam on sekiz. O zaman C buradan ne yapar? doksan olaraktan bulunabilir. E, A ve B'yi de eklediğim anda yedi artı doksandan cevabın en çok doksan yediymiş. Bir sonraki soruya geliyorum. X, Y, Z birbirinden farklı pozitif tam sayılardır. dört x artı üç y artı z yüz elli beş olduğuna göre x'in en büyük değeri kaçtır? Yukarıdaki bizim masa sorusuyla aslında birebir aynı mantık. Ne yapacağım? X'in en büyük değeri olabilmesi için Y ve Z'nin en küçük değerlerini alması gerekiyor. Burada oturup da Y ve Z'ye değerler vermem lazım. Mesela bire iki ya da bire bir, bire bir veremiyorum, birbirinden farklı demiş. ikiye bir şeklinde ifadeler vererekten ben burada değerleri bulacağım. Ama öncelikli olaraktan acaba ben buradan bir şey bulacağım. Karşı tarafa atıp çıkaracağım için dörde tam bölünmesi lazım. O yüzden ben dörde tam bölünebilmesi için yüz elli beşi bir dörde bölelim. dört kere üç on iki. otuz beşte sekiz kere var. otuz iki kalan ne? üç. O zaman yüz elli beş eğer dörde tam bölünseydi güzelce kurtarabiliyorduk. O zaman yüz elli beş üç kalanını verdiğine göre yüz elli iki dörde tam bölünür. Peki o zaman yüz elli ikiden yavaş yavaş düşelim. Mesela bir dört daha düşersem yüz kırk sekiz, bir dört daha düşersem yüz kırk dört, bir dört daha düşersem yüz kırk, yüz otuz altı şeklinde aşağı doğru iniyorum. Peki o zaman yüz elli beşi yüz elli iki olması için kaç düşmem lazım? üç. Ee, yüz elli beşin yüz kırk sekiz olması için kaç düşmem lazım? yedi. yüz elli beşin yüz kırk dört olması için on bir. yüz kırk olması için on beş şeklinde bu sayıları düşmem gerekiyor. Bakalım üç y artı z'nin üç olabilmesi için öyle bir ihtimalim var mı yok mu onu kontrol ediyorum. Y'ye bir, z'ye sıfır vermem lazım ama benim pozitif dediği için veremedik. Onlar gitti. Peki demek ki yüz elli iki yapılamayacak. Ne yapmam lazım? yüz kırk sekizi deneyelim. Yani yedi düşebilmesi için y'ye iki, z'ye bir versem o zaman dört x eşittir yüz kırk sekiz yapar. dörde böldüğüm anda dört kere üç on iki, yirmi sekiz de yedi kere var. O zaman x'in en büyük değeri otuz yedi olabilir.